Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Blightfall'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ölmüştük. Ve bugün ölmemeye çalışacağız. Yani survival öğelerini hallettikten sonra gerisi gelir diye düşünüyorum. Önce bir uyuyalım arkadaşlar. Akşam olmuş. Bu arada ben bir şey denedim. Size bunu utanarak söylüyorum. Bu arada kamerayı şöyle alayım. Ben buraya gelip Game Mode bire girmeyi denedim ve benim iznim yokmuş. Yani Game Mode açamadım. Game Mode açmamın sebebi ise clay almaktı arkadaşlar. Çünkü çok sinirlendim öldüm diye. Game Mode'u açamayınca şöyle bir şey yaptım. Size hemen bu süreci gösteriyorum. Buraya geldim ve Swamp'a gittim. Şimdi Swamp'a geldikten sonra burada su olduğu aklıma geldi benim. Burada abi şurada bir yerde zaten clay varmış. Biz boşa, ah, burası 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 aynen. Gördüğünüz üzere clay'ler var. Ben gerekli olanını aldım. Hemen buradan geri kaçacağım bu arada. Kaç abi, kaç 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 kaç. Hemen evimize gidelim. Biodome Alpha. Evet arkadaşlar, e, bu yüzden utanıyorum Game Mode açmaya çalıştığım için. Ancak açamadık zaten. Gittim aldım clay'leri ve gördüğünüz üzere sekiz adet Black Stained Clay, siyah clay'imiz var. Yani bu demek oluyor ki görevleri yapabileceğiz. Bu arada ben şu şeyleri bir alayım mı şimdi? Instructor, open. Şunları al abi. Hop dur, yine yanlış şeye bastım. Fazladan escape'e basıyorum. Bu arada oyun sesini şuradan kısacağım. Arkadaşlar Blightfall'u unuttuğumu düşünüyorsunuz. Ancak Blightfall'u tabii ki unutmadım. Çünkü benim çok sevdiğim bir seri. Big Dig de devam ediyor. Bu da devam ediyor. Yalnız bu bitince ben ne oynasam, hangi mod peki oynasam onu bana önerirseniz güzel olur. Böyle güzel, ünlü, yani oynanabilecek bir şey önerirseniz hoş olur. Şimdi abi lafı fazla uzattık. O yüzden gelelim. Cooking table nasıl yapılıyordu? Bir dakika lan, bu ne? Bu sink abi. Bize cooking table lazım. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Bir dakika koy. Ee, cooking table. Ortada Cooking for Blockheads. Biz bu kitabı yapmış mıydık? Yapmıştık diye hatırlıyorum. Yapmadık mı? Cooking for Blockheads yapmışız. Şu ne? Ha, bu bizim aldığımız yukarıdaki tarayıcıdan aldığımız şey. Cooking for Blockheads tamam. Stain tamam. Odunlar tamam mı peki? Odunlar tamam değil abi. Bizim odun almamız lazım. Şurada var mı odun falan? Ben göremiyor olabilirim arkadaşlar. Nedense yüzümü çok ışık vurduğu için bayağı bir sıkıntılı. O yüzden biz odun toplayalım şuradan hemen. Buradaki odunlar da bitmiş. Bize dört tane odun lazım. Neyse şeyimiz var. Buraya bir tane ağaç çıkartırız hemen. Bunları alalım abi. Aa, bizim pickaxe'imiz kırılmıştı lan. Aa evet evet ben gidip flint aldım hatta, dur. Şöyle bir şey yapacağım. Seni şuraya koyacağım hacı. Ondan sonra bunu burada mı yapıyorduk? Galiba burada yapıyorduk. Bunu buraya bunu buraya koyuyorduk. Yanına flint koyuyorduk ve evet tamir ettik, tamam. Sürekli pickaxe craftlamamız gerekmiyor arkadaşlar. Bu şekilde tamir edebiliyoruz. Bu da güzel bir şey oldu. Çünkü maden olayına daha girmedik. Şu camı kırıp arkasına bakacağız. Ancak önce görevleri yapalım. Şu görevi bir yapalım artık.
Önce o bizim ağaçlar birleşiyor hacı. Siz aman diyeyim karışmayın, oyunda bug falan olur. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Arkadaşlar yemek sıkıntımız da baş göstermeye başladı. Çünkü şöyle bir durum var. Sürekli aynı yemeği yediğimiz için sıkıntı büyük. Biz sanırsam yukarıdan yemek talep edeceğiz. Aklıma başka bir çözüm gelmiyor. Burada odunlar saklanmış. Siz nereye saklanıyorsunuz? Gel buraya gel. Bu sefer ben buradan sapling düşürmek için kırdım bunları tek tek ama siz gelin abi. Tamamdır. Odun olayı tamam sanırsam değil mi? Başka saklı olan var mı? Saklanmayın lan. Neredesiniz? Herhalde saklı olan yok. Tamam. Biz görevimizi yapalım. Bir dakika, bize beş tane lazım sanırsam. Evet evet bize beş <laughs> tane lazım. Ulan dört tane, bir taneyle kaçırdık ya. Ben dört tane lazım sanıyordum. Saplingler düştü, neyse hadi büyütelim seni. Büyü büyü büyü. Çok fazla isteme benden, süpersin. Bir tane alacağım, gerisi duracak arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Çünkü ihtiyacımız olunca alalım. Depo mepo olmadığı için sıkıntı oluyor. Şimdi siz böyle. Bu ne lan? Aa, odundan ayakkabı yapılıyormuş. Bir set de yapalım kendimize. Siz böylesiniz. Bu arada sekiz tane yapılıyordu en az. O yüzden toplamamız gerekti arkadaşlar. Ve ortaya da Cooking for Blockheads kitabını koyup Cooking Table'ı yaptık abi. Bu görevi üç dört bölümdür yapmaya çalışıyorduk ve sonunda yaptık. Hemen bir sıkıntı vermeden artı üç puan mı verdin sadece? Olsun. Canınız sağ olsun. Tostu yaptık. Bunları, bu yemekleri de yapmamız gerekecek. Peki abi şöyle bir şey soracağım. Bu bizim ne işimize yarıyor? Ben bunu nereye koyabilirim? Şöyle uygun bir yer var mı? Ben bu ağacın altını kullanmak istiyorum böyle uygun bir şekilde. Sağ tıklayayım. Select an item. Ha, o kitap. Ben demiştim ya o kitaptan bir tane daha mı yapsak diye. Gerek kalmadı. Bu masa o işe yarıyormuş. Tost. Ee, toast'a tıklarsak kendi otomatik yapacak mı? Yapamıyor çünkü malzememiz yok. Ha. Primitive bread. Yapamıyorsun bak. Evet, buradan hızlı hızlı yemekler yapabiliyoruz. Burada tarifler var arkadaşlar. Tarif. Tarifler var burada. Neden sadece dokuz yemek gösteriyor bize? Daha fazla yemeğimiz yok mu bizim? Neyse, geçmiş olsun. Bu görevi de yaptık. Ee, Instructure'da bizim yapamadığımız şu, bunu yapmış mıydık? Where to Mine'ı aldık diye hatırlıyorum. Completed. Copper bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Copper'ı da nereden bulacağız? Onun için de kitap almıştık hatırlarsanız. Ancak ben neyi yarım bıraktım? Bir şeyi ben yarım bıraktığımı hissediyorum şu an. Heh, örümceğe ne oldu demişsiniz. Abi örümcek, hatırlarsanız buraya bir örümcek spamladık. Sonra ben oyunu kapattım. Oyuna bir daha girdim ve örümcek yoktu arkadaşlar. Kaybolmuş abi kendi kendine. O yüzden bir daha o Monster Egg'den falan istemeyeceğim yukarıdan. Ben şu çitleri de kırıyorum izninizle. Bunu başka bir şey için kullanırız. Bizim üstümüzde çit varmış zaten. Yok. Ha, boş yer mi vardı? Tamam. Al abi şunları hızlı hızlı. Bu çitleri balta malta yapıp malzeme harcamak istemiyorum arkadaşlar. İki tane çit kıracağız diye bütün odunları harcamayalım yani. Şunları kıralım. Sonunda bu görevi yaptık ama ben de sizin kadar rahatladım, emin olun.
Seni de kırdık, süper. Şimdi sandığa gidelim. Sandığa geldik. Çitleri koy abi. Şu gravel'ları koy. Bunları, bunlar ne lan? Damage Codex. Ha, çevrili tabur, tabularası uzaylı yazmaları. Onları da halletmemiz lazım. Clay'leri koy. Kalamar malamar var lan. Bunlar nereden geldi bize? Ha, ben gidip ahtapot öldürmüştüm bir de, onu hatırladım, evet. Ahtapot öldürdüm, oradan düştü sanırsam. Kalamarı o zaman pişirebiliyor muyuz biz? Dur, nerede o kalamar? Kalamar, kalamar. Aa, burada mermi var lan. Bunları kullanalım, güzel. Mermimiz de var. Silah kullanabileceğiz. Taşları koy. Kalamar nerede abi? Kalamari. Calamari. Koton, pamuk. Oğlum şu an ya ben göremiyorum. Ha, üstümdeymiş lan. Allah'ım ya. Bir tane koy abi. Bir tane koy. Kalamar. Sen, seni pişirelim. Umarım senden güzel bir yemek olur abi ya. Ben bunu hiç yediğimi hatırlamıyorum ama yedin diyor. Anlamadım. Anlayabilmiş değilim. Bu arada güzel. Mermilerimiz var arkadaşlar. Ha, yemedin diyor. Tamam. Kalamarı yesek bize bayağı bir nutritional şey, tamam, parlayacak. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Ee, görevleri göster. Instruction'ın yüzde yirmi yedisini yapmışız. Supplier'ın yüzde otuz beşini yapmışız. Ben bunları da yapacağım. Ben buradan bugün şey isteyeceğim. Bir şey completed, completed, completed. Shimmer Leaf diyor. Eksi beş puan bize Shimmer Leaf verecek. Gerek yok abi. Shimmer Leaf'i bulduk zaten biz. Buradan yemek paketi falan isteniyordu. O hangisiydi ya? Seed. Aa, tohum paketi isteyelim mi? Değişik değişik tohumlar. Abi ben yemek paketi diye bir şey hatırlıyorum ama burada değil. Geologist'te ne var? Maden kazacaktık. Ha bak, bunları bul diyor bize. Bugün arkadaşlar bir maden olayına gireceğiz. Ancak önce ben hızlıca yapılacak. Bunlar gezilecek yerler. Paranormaliste neyimiz var? Demir bul diyor. Evet, maden olayı iyice gerekli bir hale geldi. Ha. iki yüz elli tane, iki yüz elli altı tane ekmek. Kurabiye yüz yirmi sekiz tane. Bir tane süt kovası. Süt kovasını aslında yapabiliriz ama maden bulmamız lazım. O yüzden Where to Mine isimli kitaba geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan demirin olduğu yeri bulmaya çalışıyoruz. Demir var mı abi? Demirle alakalı bir yer var mı bizde? Hacım, demir nerede bulunuyor? Bize bunu Deep Iron diye bir şey var. Deep Iron. Soft metal. Ha bak, şu haritanın bu kısımlarında bulunuyormuş sanırsam. Ee, dört ve on altı aralığında bulunuyormuş arkadaşlar. Peki haritayı biz büyük bir şekilde görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Oo. Oo, biz daha önce görmemiştik bu şekilde, değil mi? Görmemiştik. Ciddi ciddi görmedik. Bak burası yeşil. Geriye kalan her yer enfeksiyonlu. Şurası da yeşil. Burada yeşil yeşil yerler var. Bazı yerler enfeksiyonsuz gibi görünüyor. Bilemeyeceğim ama bizim abi gidip artık şu demir olayını falan bulmamız gerekecek. Taş. Copper yazan bir yer var mı? Kömür falan her yerden bulunuyormuş diyor zaten. Prometheum. Deep Iron.
Allah, the, the entry on iron is locked, the unlock. Ha, demir nerede bulunuyor? Kilitli arkadaşlar. Demirin nerede bulunduğu yazmıyor. Onun için önce önceki itemları bulman gerekiyor diyor. Öyle yapalım o zaman. Promethium, Copper, Deep Iron, Dark Wood, Certus Quartz. Abi gel o zaman. Stone Gravel'ı geç. Endstone, Netherrack'i geç. Coal, Shard, Shard. Coal her yerde var kömür. Ha, Copper, bakır. Bakır her yerde bulunuyor diyor. Ee, ama nadir olarak bulunuyor diyor. yedi ve altmış arasında bulunuyormuş. Biz şu an yetmişteyiz. Arkadaşlar o zaman pickaxe'imizi şuradan aşağı doğru kazacağız. yedi ve altmış arasında nadir olan, olarak bulunuyormuş. Bize torch var mıydı? Yoktu ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu buna harcayalım. Arkadaşlar kömür buluruz herhalde. Kömür hatta bulduk yani. Süper. Şuradaki kömürleri toplayalım çünkü bunlar bize lazım. Hatta kömür bulma görevi vardı sanırsam. Bir bakalım mı ona? Ne dersiniz? Bence bakalım. Geri gel, geri gel. Hacı, hacı geri gel. Jeolojiste miydin sen? Ha yok, kömür hepsini bulma görevi vardı. Tamam tamam, sıkıntı değil. Bunlarla bir torç yapalım arkadaşlar. Bu torcu alalım, şuraya koyalım. Şimdi burayı kazma zamanıdır. Bayağı bir kömür yaptık. Tamam, ocağı çalıştırmak için ben hep odun harcıyordum. Artık buna gerek kalmayacak. Blightfall tüm hızıyla devam ediyor. altmış, yani buralardan yediye kadar bakır bulabilirmişiz. Her yerde bulunuyor diyor bakır. Ama nadir olan, olarak bulunuyor diyor. O yüzden vallahi ne yapacağız bilemiyorum. Bilemiyorum. Bilemeyeceğim. Dur ben şuraya bir tane boş bir blok koyacağım. Decide Cobblestone. Sen bizden bunu istedin mi hiç ya? Burada var mıydı? Decide, Decide, Promethium, Kurdu. Abi burada da bir sürü şey var anasını satayım. Ben bunları nasıl bulayım ya? Cobblestone. Bir sürü cobblestone topla diyor bize. Tamam toplarız. Onu da yaparız. Ben onu belki video dışı yaparım. Çünkü bütün zamanı cobblestone toplayarak geçirmek istemiyorum. Burada bizi bir sürü insan izliyor. Rezillik çıkmasın. Bu topladığım taş ne benim? Siltstone. Silt. Allah Allah, ilginç. Aha bu ne? Bu ne abi? Aha bir şey bulduk. Vallahi bir şey bulduk. Prometheum bulduk lan. Prometheum. Bunun adı sürekli bir yerlerde geçiyordu. Demek ki değerli bir şey. O zaman bize de bunu toplamak düşer. Prometheum ore. Süper. altı. Süper. Süper arkadaşlar. Ciddi ciddi süper yani şu an. Bunu bulduğuma sevindim.
Seni toplayalım. Şimdi hem Prometheum bulduğumuza göre, evet, Prometheum'u bulduk. Artı sekiz puan da buradan aldık arkadaşlar. Aura Clays diye bir şey var. Ee, onu bulmamız lazım. Şunları bulmamız gerekecek tabii ki. Ancak Prometheum'u bulduk. Peki bizim o öbür kitapta açıldı mı başka bir şey? Iron nerede? Aha, Iron'ın bulunduğu yerde yazıyor abi. Sıfırdan altmış dörde kadar her yerde bulunur diyor. Ee, ama nadir bulunur da demiyor. Demek ki bulabiliyoruz abi demiri her yerde biz. Tamam, o zaman arayacağız arkadaşlar. Şu an kaçtayız? Ben kırkıncı seviyeye inip sağ mı solu mu kazacağım abi. kırkıncı. Umarım bu enfeksiyon olayı bize bulaşmaz bir yerlerden. Bu arada deli gibi cobblestone çık. Bunlar cobblestone mu ya? Decide cobblestone. Bunları cobblestone'a falan... Sese gel lan. Cobblestone'a çevirmek lazım. Bir şekilde onu da halledeceğiz. Onun da çaresine bakacağız. Bakalım. Copper falan bulabilecek miyiz? Bugün maden günü arkadaşlar. Yarasa sesi falan geliyor. Bir yerlerde mağara olabilir. Ya da bana öyle geliyor da olabilir. Bu pickaxe'imiz de bitmek üzere. Biterse hemen gider Flint'le bunu tamir ederiz. Çünkü değerli. Flint pickaxe güzelmiş. Benim hoşuma gitti. Diamond bulana kadar bununla idare ederiz diye düşünüyorum. Şöyle ileriye doğru bir kazacağım. Aha. Prometheum buldum lan. Lan seni de bulduk ya, artık hep senden buluruz abi. Süpersin. Şunları kazacağım. Bak arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Burada oluyor mu bilmiyorum. Hop, otomatik olarak hepsini indiriyorsunuz. Bu, bu olay benim çok hoşuma gidiyor ya. Bayağı bir zamandan kazanıyorsunuz. Oha, yapamadım. Bayağı bir zamandan kazanıyorsunuz. Yapabilirsiniz. Normalde hatasız yapardım ama biraz önce bir hata oldu. Bunu koyuyorsun. Hop, iniyor hepsi otomatik olarak aşağı. Süper. Bir tane şurada dursun ya. Karanlıkta çalışmayalım. Bunun altında ne var abi? Bu böyle quartz quartz gizi şey gravel gravel gidiyor mu? Flint de çıkmadı. Çıkmış. Çıkmaz olur mu? Çıkmış. Şu tarafa doğru gideceğim. Abi bana bakır lazım ama böyle gravel'la falan olacak iş değil bu. Bunların arkasında kesin bir şey vardır diye kazıyorum ben de. Umarım vardır yani. Vallahi yok gibi hissediyorum bir yandan da. Senin altında var mı? Yok. Abi bu gravel'ları bu kadar aldık da hiçbir işimize yaramayacak ki bunlar ya. Lan.
Arkadaşlar bir şey yok gibi ama var gibi de bir yandan. Sanki bir su sesi geldi. Demir her yerde bulunuyor diyor abi bana. Umarım bulunuyordur. Prometheum bulduk. Hadi bunları kazalım. Bunları kazalım. Bunlar işimize yarayacak çünkü. En azından gravel'ları almasak da bunları mutlaka alalım. Gravel çok bir işimize yarayacak gibi hissetmiyorum. Şu gravel'ların arkasında bir şey olduğuna inandığım için şu tarafa doğru gideceğim ben. Oğlum hadi çık, bir demir çık, bakır çık ya hadi. Kaçıncı seviyedeyiz biz? kırk iki, kırk falan o civarlardayız. Buralarda çıkıyor diyor. Ama çıkmıyor. Aha bir şey bulduk lan, bu ne? Limestone. Limestone, Allah Allah. Ben bunu bununla kazabilecek miyim? Yok, kazamıyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama bu lime altımı niye kazdım lan? Acayip riskli bir işe girdim de. Bunun etrafını kazacağım ki bir işime yarasın. Yani gör, daha sonra gördüğümüz zaman unutmayalım. Ha bunları almamıştık falan deriz. Ee, aklımızda bulunsun. Limestone. Aa, limestone şuymuş lan. O ferrous. Ferrous metal. Buna daha güzel bir pickaxe gerekiyor tabii ki. Şöyle bir derine doğru kazsak. Şöyle dümdüz kazsak abi hiçbir şey çıkmayacak mı gerçekten? Bir demir. Aa gitti. Pickaxe'imiz gitti. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yukarı çıkmamız lazım. Yukarı nereden çıkıyorduk derseniz inanın ben de unuttum. Buradan. Buradan çıkıyorduk. Oo, şu madenler çok değişik. Siltstone. Şu ne? Komatit. Allah Allah. Desite. Şunlar normal stone değil mi? Evet, bunlar normal stone. Abi şuraya girmemiz gerekecek kesin de. Bir denesek mi şansımızı biraz sonra? Bence deneyelim abi. Korkanın çocuğu olmaz diyerekten. Oraya gidelim. Hatta oraya da kapı yapalım. Sen nereden geldin ya? Abi çok ilginç şeyler dönüyor bu adada. Ben anlayam... Lan tavuk nereden geldi? Tavuk var mıydı burada? Geçen bölüm bu spawn oldu. Bu bölüm tavuk. Tavuğu hatırlamıyorum. Belki geçen bölümü... Oo süper abi. Çok güzel arkadaşlar ama çok ilginç. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Umarım yok olmazlar. Ben onlara dokunmayacağım. Çünkü onları çiftleştirmek gibi bir amacım var. Senden süt yapacağız abi. Senden süt yapacağız. Kova bulalım, senden süt yapacağız. Ve bir görevi daha tamamlayacağız ama demirimiz yok. Şimdi bir, iki, iki tane tavuk var. O zaman şöyle bir şey yapalım. Gel, gel la buraya. Gelin la buraya. bir, iki. Çiftleşin bakayım.
Hah süper, tamam. Tavuk sıkıntısı olmayacak gibi arkadaşlar. Çünkü hazır e, bedava yani beleşe bone meal kemik tozu aldığımız için sürekli bir tohum çıkartabiliriz. Tavukları şak şak götürürüz diye düşünüyorum. Şimdi onun dışında ha şeyi tamir edecektik. Pickaxe'imizi tamir edecektik. İki tane koysak ne oluyor? Bir şey oluyor mu? Almıyor. Bir tane ile tamir oluyormuş. Şimdi buradan arkadaşlar ben de bir dakika izninizle zaten videomuzun sonuna çok yaklaştık ama şöyle bir şey yapalım bari. dört buradan yeter bu. Bir tane kapı yapacağım. Bu kapı da bizim enfeksiyonlu mağaraya açılan kapı olacak. Çok tehlikeli bir şey yapıyorum gibi hissediyorum. Çünkü bunlar bulaşacak gibi hissediyorum ya. Bunları böyle kıra kıra gideceğiz arkadaşlar. Kırdıkça yenileri oluşacak mı oluşmayacak mı bilmiyorum. Bilginiz varsa mutlaka yazın. Ben bir şey deneyecektim lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Biz de şimdi dur arkadaşlar, aklıma bir şey gelmişti geçen bölüm. Hatta bunu yorumlardan okudum. Bir tane toprak al. Bir de o Ethereal Bloom'u al. Enfeksiyonu oraya koy. O düzelir falan gibisinden bir yorum okumuştum. Hemen deneyelim. Hatta dur önce bir dışarıda deneyelim bunu. Ee, ben bunu buraya koyamıyorum. Aha. Düzeldi mi enfeksiyon? Düzelmedi. Yok abi enfeksiyon düzelt. Aha bir dakika lan ne oluyor? Aha! Abi biraz yeşilleşti gördünüz mü? Biraz yeşillendi bak. Ciddiyim, şaka yapmıyorum. Peki biz bunu madende yapsak ne olacak? Bu bu tarafa doğru yayılmaz umarım da. Bu kapı işe yarar herhalde. Madende yapsak bir işe yarayacak mısın sen? Yalnız büyüme efekti çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel abi. Bu alet çok güzel bir şey ya. Alet dediğim de bitki bu arada da. Yok sen bunları öldürmüyorsun anladığım kadarıyla. Arkadaşlar bu Ethereal Bloom'u nasıl kullanacağımı yazarsanız efsane olur. Tainted Grass. Bunları kırı kırı. Aha bak yenileri oluşuyor. Sizi ben en hızlı pickaxe kırabiliyor muyum? Daha mı hızlı? Bilmiyorum. Abi kıra kıra gideceğiz. Şu ne? Prometheum mu bu? Decide Coal. Kömür bulduk. Hayırlı uğurlu olsun ne diyeyim.
Bir tane torch. Kıra kıra gideceğiz. Şunlar ne? Tuz mu bu? Tuz. Bize burada kesin dem- Aha, demir buldum lan. Abi videoyu var ya çok güzel bitiriyoruz arkadaşlar. Demir bulduk be. Seni bununla alabiliyor muyuz abi? Alamıyoruz. Seni neyle alabiliyoruz? Pickaxe, soft metal. Bunu... Oğlum! Seni öldüreceğim lan. Tainted goo, tainted goo. Hızlı davranmamız lazım arkadaşlar. Bunu tek tek koyunca oluyor dediniz bana. Şöyle bir şey yapacağım. Xenobiologist, Open'de. Kitabı açıp kapadığımda direkt burası mı gelecek? Süper. Evet tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. yüzde yirmisi tamamlandı abi. Şimdi enfekte olacağım büyük ihtimalle. Oldum mu? Yok oldu zaten. Yok mu oldu? Evet, yok oldu arkadaşlar. Ama yolladık abi. Aa, tek tek. Bir deyince yukarı yolladı bunu. Süper, tamam, bu işi de hallettik. Blightfall güzel bir yere doğru gidiyor. Demiri bulduk arkadaşlar. Demiri bulmamız yeter abi ya. Bu demiri daha güzel bir pickaxe yapıp hallederiz. Büyük ihtimalle taş pickaxe yapabiliriz. Daha güzel bir şeyler yaparız arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Ben buradan demir olduğundan emindim zaten. Böyle atlaya atlaya gidelim. Yalnız bu gelecek gibi. Kapı umarım engel olur buraya. Olmazsa cam yapar şey yaparız. Kum bulunuyor çünkü, sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, Blightfall'un devamı için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.